Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde yeni videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bugün size bu güzel yazmama şöyle şu dört renkten çok güzel bir model göstereceğim sizlere. Oyama başlamadan önce sizlere ip numaralarını söylemek istiyorum. Şöyle şu ipimin numarasını maalesef kaybettim, bilmiyorum. Hardal sarısının ipinin numarası Altın Başak dört yüz on numara. Şu ipimin numarası Altın Başak iki yüz elli bir numara. Şu haki yeşilin numarası Altın Başak dokuz yüz elli altı numara. Şöyle iplerimi bir köşeye alıp size hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi yazmamın tığ battısına sabitledim. Burada ipimi bir defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp iki iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim. Araya ipimi defa tığıma aldım. Yandaki tığ battısına batıp iki iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim. Araya ipimi defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp iki iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim arasına. İpimi defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısını batıp iki iki çekiyorum. Burada üç, altı, dokuz, on tane bu şekilde çimen yaptıktan sonra burada bir adet zincir çekip bu trabzanımın tepesine pimpirik yapmadan bir adet zincir çekip ipimi defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısını batıp iki iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim arasına. İpimi şöyle bir defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısını batıp iki iki çekiyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi adet zincir çektim. Oyamın ters yüzünü döndüm. yedi adet zincirimi pimpirik yapmadığım trabzanın tepesine batıp kapatıyorum. Burada bir adet zincir çekip oyamın yine düz yüzünü döndüm. Bir adet zincirimle yedi zincirli yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. Burada bir, iki, üç, dört adet zincir çekip ipimi iki defa tığıma doladım. Aynı yuvanın içine batıp iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çektim. Araya batıp kapatıyorum. Kalan trabzanıma sık iğneleri yapacağım. iki, üç, dört, beş adet sık iğnesi yaptım. Altıncısını yuvanın içine kapatıyorum. Yine bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. İpimi şöyle iki defa tığıma doladım. Aynı yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. beş adet zincir çektim. Araya batıp kapatıyorum. Kalan trabzanıma yine sık iğneleri yapacağım. iki, üç, dört, beş adet sık iğnesi yaptım. Altıncısını yuvanın içine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. İpimi iki defa tığıma doladım. Aynı yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Kalan trabzanıma yine sık iğneleri yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğnemi yuvanın içine kapatıyorum bu şekilde. Burada bir adet zincir çekip yuvanın içine kapattım. Yine bir adet zincir çektim. İpimi şöyle bir defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim araya. İpimi defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine araya bir adet zincir çektim. İpimi defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim. Araya ipimi defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim. Araya ipimi de bir defa tığımı aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. İpimi burada uzatayım. Oyamızın çimen kısmı bu şekilde. Ben şöyle diğer ipimi alıp sizlere hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi tığımı aldım. Burada oyamın ters yüzünü döndüm. Oyamın ters yüzünü döndüm. Şu beş zincirli tepelere batıp ipimi bu şekilde buraya sabitledim. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki adet zincir çekiyorum. on iki adet zincirimi şu ortadaki yuvaya değil ikincisine batıp Kapattım bu şekilde. Burada bir adet zincir çekip oyamın yine düz yüzünü döndüm. Bir adet zincirimle yuvamın içine sık iğne ile geçiş yaptım bu şekilde. Burada iki adet zincir çekip ipimi defa tığımı aldım, yuvanın içine girip iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım, yuvanın içine girip iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım, yuvanın içine girip iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım, yuvanın içine girip iki iki çekiyorum. Şöyle beş tane oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İpimi defa tığımı aldım, yuvanın içine girip iki iki çektim. on bir. İpimi defa tığımı aldım, yuvanın içine girip iki iki çektim. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. İpimi defa tığımı aldım, yuvanın içine girip iki iki çektim. on sekiz, on dokuz, on dokuz tane bu şekilde ikili trabzan yaptıktan sonra iki adet zincir çekip aynı yuvanın içine kapattım iki adet zincirimi. iki adet zincirimle yirmi tane ikili trabzan yaptım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adet zincir çekip oyamın yine ters yüzünü döndüm. Oyamın ters yüzünü döndüm. Burada bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanın tepesine on adet zincirimi kapattım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adet zincir çekip bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanın tepesine kapattım yine. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adet zincir çekip yine bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanın tepesine kapatıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adet zincir çekip trabzanımın son trabzanımın tepesine batıp kapatıyorum. Burada bir adet zincir çekip yine oyamın düz yüzünü döndüm. Bir adet zincirimle yuvamın içine giriş yaptım. iki adet zincir çekip sık iğne ile kapatıyorum. iki adet zincir çekip sık iğne ile kapattım. iki adet zincir çekip kapatıyorum. iki adet zincir çekip kapattım. iki adet zincir çekip kapatıyorum. iki adet zincir çekip kapattım. iki adet zincir çekip Kapatıyorum. Bu şekilde iki, dört, altı, yedi tane yapmışım. iki adet zincir çekip kapattım. sekiz tane oldu. sekiz tane bu şekilde iki zincir çekip kapattıktan sonra bir yandaki yuvama sık iğne ile geçiş yaptım. iki adet zincir çekip kapattım. iki adet zincir çekip kapatıyorum. iki adet zincir çekip kapattım. iki adet zincir çekip kapatıyorum. iki adet zincir çekip kapattım. Şöyle üç, altı tane oldu. iki adet zincir çekip kapattım. yedi, iki adet zincir çekip kapattım. sekiz. Bir yandaki yuvama sık iğne ile geçiş yaptım yine. iki adet zincir çekip kapatıyorum. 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 iki adet zincir çekip kapattım. iki adet zincir çekip kapatıyorum. Şöyle iki, dört, altı tane oldu. iki adet zincir çekip kapattım. yedi, iki adet zincir çekip kapattım. sekiz. Bir yandaki yuvama yine sık iğne ile geçiş yaptım. iki adet zincir çekip kapatıyorum. iki adet zincir çekip kapatıyorum. iki adet zincir çekip kapatıyorum. iki adet zincir çekip kapattım. iki adet zincir çekip kapatıyorum. beş oldu. beş, altı, iki adet zincir çekip kapattım. yedi, iki adet zincir çekip kapattım. sekiz. Bir defa daha şu trabzanımın tepesine batıp şöyle kapattım. Burada bir adet zincir çekip ipimi burada kesiyorum. İpimi burada kestim. Oyamız bu şekilde. Ben şu ipleri yakıp diğer renkleri de yapıp hemen geliyorum. Şöyle ben oyamın diğer renklerini de yapıp geldim. Oyamın bitmiş hali bu şekildedir. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.